Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'taki kıyafetleri göstereceğim. Kolları değil, kıyafetleri. Hiç kolları göstermedim. Kolların çoğunu bilmiyorum. Yanımda kim derseniz üstüne tıklayayım. Zeynep. Robot da ismi. Bakın şimdi omzuma alayım onu. Omzuma alıyorum. Bakın şimdi Zeyno yazayım.
Benim günüm bitti. Haksızlığınızı yaptınız. Şimdi oturun
Zeynoş.
Demiyorsun.
Evet, neyse onu takmayalım kafaya. Biz başlayalım.
İlk defa hayatımda görüyorum.
Evet. Şimdi önce ayaklarımızı düzeltmemiz gerekiyor. Ayaklar için de şunu yapmamız gerekiyor.
Bana 5 verdi.
Ha. Üstümüze önce kurbağa kız yapacağız. Kurbağa kız bakın. Şu kurbağa kıyafeti.
Benim evim değil. Burası bir
Bunu yapıp altımıza kurbağa yazıyoruz.
Bekleme süresi var, zartı var, zurtu var. Birden lezzetine bakmıyorsun ya.
İyi, buradan da şundan yiyorum bakın.
Ya bu kabul edilebilir bir şey değil yani. Ya yemeğimi yetiştirdiğim için zaten 3 puan
Bakın çok şeker yiyorum.
Dilek Hanım, benim de 3 puan cebimdeydi. Kaç verdiniz bana? 2 puan. 5 verdiniz.
Ay dur be Zeynep.
Kıyasladım tabii ki. Ne
Dur bir. Aa.
Senin yemeklerin çok özür
Ya bir çekil.
Gayet de
Çekil.
O kadar. Bence değildi. Şu an
Hiç kimsenin bu hafta yenemeyecek kadar bir yemeğini ben görmedim. Vardı kusurları hatalar. Herkeste, hilafsız.
Altımız olur mu?
Yenemeyecek kadar, boğazdan geçmeyecek kadar böyle bir
Arkadaşlar sanırım
karşılaşmadık bence bu hafta için.
bu kim?
Biz burada çiğ yedik, çiğ pirinç yedik.
Ha.
Gerçekten çiğ yedik ya. Çiğ yedik ya. Çiğ tavuk getirdiler. Yanlış şey getirdiler. Hoş yedirtmedim onları ama yani gerçekten öyle durumlarla karşılaşmadık mı? Karşılaştık maalesef. Ama ben yani çok
Saçlara yeşil yazıyoruz.
işte onun eti sert çok pişmiş. Onun zencefili çok sert. Senin lahmacunun ortada falan fıstık yani falan koyacak yerler yok muydu?
Hatta
Vardı da.
yeşil
Sen toptan çekinden bu dedi Emine herkese.
Puan vermemek için yemiyorlar bakar mısın?
Yeşil anime saçı yazıyoruz. Ve bize bu çıkıyor. Direkt bunu alıyoruz.
Siz de hepsini yiyorsunuz, herhalde 10 vereceksiniz. Dilek Hanım.
Sonra
Beni zaten yiyorsunuz. Yiyorsunuz ki verdiğiniz puanı savunabilirsiniz.
yüzü ara var ya, yüzler. Yeşil göz yazıyoruz oraya.
Ama şu an yaptığınız şey çok belli. Afiyet olsun.
Büşra niye
Çok kuruyken de kesemiyorum. Gerçekten elimde yani kestim şeyde.
Ya selam diyor ya, kaç ya.
Kesemiyorum. Yoruldum yani keserken.
Yaraların perdesi. Hangi parmağını kestiniz?
Bakın.
Hakikaten geçmiş olsun.
Şu an videodayım.
Var ya.
Hayır, o dün de vardı.
Başka bir bıçak getireyim.
Dayım.
Ben size hijyen dediğimde boşuna söylemiyorum.
Hoca değil miydi o?
Sonra kesti.
Aa, geçmiş olsun.
Sonuçta o ellerle yaptınız. Dün de vardı o ayrıca, ben görmüştüm.
Çok güzel.
Evet, sen neyi kuru dedin?
Kuru. Yani o içerisindeki kıyma şeyi de birazcık daha şey olabilirdi gibi geldi.
Ya kamera çekebilir mi nasıl kestiğimi?
Kuru geldi bana.
E bak nasıl kesiyor bak.
Nasıl kestiğimi kamera çekebilir mi?
Ben de kestim. Ben bir bıçak getireyim.
Benimkini de çekebilir mi? Bakın ne kadar çaba sarf ettiğini. Bakın
Ne kadar güzel kestiğini ve
öncesini de bak.
Ama sen çekiştiriyorsun.
Kesemiyorum gerçekten.
Ya bu.
Neden? Altını çok kesmiş. Üstünü çok pişmiş.
Ben gidiyorum, cehennemin dibine gidiyorum ben, cehennemin dibine. Oldu mu? Allah Allah.
Ben buradayım. Pardon. Pardon. Bende ya. Yok değil, merak etmeyin.
Evet, biz tam bir <coughs> kurbağa kız olduk.
Söylemeye başlamayın.
Allah arkadaşlar arkadaşlar.
Emine niye diyorsun sen bana?
Şimdi de bakın mısır yiyorum. Mısırın kabına bakın. Roblox'a aşık bir insan mısır kabına da aşık olur.
Ne demek etmiyorum? Karıştırmıyorum.
<laughs> Gülüyordur.
Büşra, kuru buldun, lezzeti nasıl? Başka bir bıçak getirin mi diyor bu arada Serdar. İster misin?
Bence börekte sorun var. Bıçakta değil.
Evet, börekte sorun var hayatım. Börek acı çekti şu an. Sorun bu. Börek
Arkadaşlar şu anda ben bu videoyu yüklediğimde, yani yüklediğim zaman siz sakın oyuna girmeyin çünkü ben oyundan çıkmış oluyorum. Ben bunu bugün çekiyorum, tamam mı? Şimdi çekiyorum. Sonra bu video bittikten sonra oyundan çıkıyorum. Siz de yüklenmesi 100 dakika falan. Yarım saat yani. Yarım saat olduğu için birazcık zor oluyor. Bir dakika ya. Flash açıldı yine.
Alt taban biraz sertleşmiş. Yoksa yani börek öyle sert değil. İçindeki kıymaya yoğurtsuz yiyip baktığın zaman da kıymanın içindeki baharatların az olduğu, bazı kısımların iyi piştiği, bazı kısımların iyi pişmediği görüyorum.
Bir dakika.
Yani sadece kıymanın bazı yerlerinin pişip bazı yerlerinin pişmediğini görüyorum. Yani şimdi yoğurtla yediğim zaman hayır, yoğurtla yediğimiz zaman hayır bakın pişmemiş demiyorum.
Pembelik var mı?
Bazı yerler bakın kıtırlık ve baharatı az. Soğanı bakın.
Kurbağa.
Gereksiz baharatı Ha şimdi yoğurtsuz yediğiniz zaman çok yavan olacağı belli.
Taraftarı olmadı.
Ama yoğurt bayağı bir baskı
Yedirtiyor.
Evet, yoğurt.
yedirtiyor. Yedirtiyor dersen kullanmıyor.
Yoğurtla yapayım tekrar senden yoğurt.
Hayır ben yoğurdun zaten kötü demedim ki. Yoğurt getirmeyi
Hayır, getireyim mi yoğurtla yemeniz için diyorum. Getireyim mi yine yapayım?
Soseta mantısını da biraz da olay biliyorsunuz. Çünkü soseta mantısı tek başına yani böyle kıymalı börek gibi bir şey aslında.
Tamam zaten ben
Yedirten biraz yoğurt. Bizim normal mantı gibi olmadığı için.
Ya niye sansürlüyorsun ya?
Olayı da biraz yoğurdundan aslında.
güzel.
Evet, yoğurdunun lezzetini veren şey de açık.
Bir tık tuzu az olabilirdi ama yoğurtsuz yediğiniz zaman
Arkadaşlar tablet düştü.
Ben yoğurdu yemeyeceğim bunu da
tamam.
Yani yoğurdu yaparken birazcık da maya Öyle mi?
Bir dakika, ben 2 dakika durduracağım çünkü flash açık.
Evet, yoğurt. Bir kere onu yaratmak.
Açtım arkadaşlar. Şimdi Zeynep yine geldi.
Yani eleştiri yapıyorsunuz.
Baş belaları. Şimdi hepsini banlayacağım. Zor diyecekler ya.
Yani algılama problemi derken siz konuştuğunuz kelimelerin hakikaten farkında
Zor.
Hayır.
değilsiniz. Algılama problemi derken yani kimsin ki benden öyle konuşuyorsun?
Yanlış anlıyorsun. Yanlış anlıyor.
Hayır, kimsin ki benden öyle konuşuyorsun?
Yanlış anlıyor.
Bak yanlış anlıyor kelimesi var. Algılama sonu farklıdır, tamam mı? Ben Allah'a şükür olsun.
Algılama yanlış anlıyor.
Bak benim algılamam iyidir. İyi de algılarım. İyi insanım.
Ya kurbağa.
Bak ya neyini soracaksın? Algılama problemi oldu diyen sensin. Giyinmişsin böyle palyaço gibi çıkmışsın karşıma.
Hayır.
Bir de diyorsun ki sen nasıl bir ev sahibisin?
Palyaço mu?
Ben anlamadım ki.
Öyle şeyler söylemeyin.
Yani yemeğin hakkında kötü bir kelime kullanmamışız. Eleştirimizi yapmaya başlamışız. Algılama problemi. Yok geçen günde yok işte ders alın bilmem neyin sağlıksızsın diye kelimeler. Yani konuştuğumuz kelimeleri doğru seçin diye düşünüyorum.
Ben de ne zaman bir konuştum? Ben de konuştum.
Doğru bir kelime kullanmıyorsun.
Ben de bir konuşayım.
Yani yeterince zaten konuştuk. Dinledim ben seni 4 gündür ama
Ama hala konuşuyorsun. Ben de bir
Evin ismini evi de
yani algılama problemi.
Hala Hayır.
kurbağa yazacakmışız arkadaşlar.
Gerilmeyelim. Böyle şeyler söylemeyelim birbirimize.
Ya palyaço da palyaço kötü bir şey değil.
Gerek yok.
Ne mutlu bana palyaço, sizin palyaçoluk desem eğer. Ne mutlu.
Ya mal mı bu çocuk ya?
Hayır.
Gülmezse dersin o da ayrı.
Hayır.
Yeter ban. Zeynep'i banladım. Ban yediniz zortingen mallar. Şimdi siz nasıl? Neyse demeyeyim öyle.
Lütfen daha kaliteli
Demeyeyim çünkü sabrımı zorluyorlar. Zorluyorlar yani.
Hangi bağlamda kullandık palyaço?
Zorluyorlar.
Rengarenk.
Zorba insanlar ya. Sabrımı zorlamayın ya. Sabrımı zorlamayın dedim size. Kaç kere diyeceğim ama.
Kıyafetten gidiyorum.
Yeter ya. Kasamı bile patlatıyorsunuz ya. Mallar ya mal ya.
O herhalde.
Peki.
Kapımı çalarsın öyle ha.
Peki.
Özür dilerim, yanlış.
Çok özür dilerim.
Özür dilerim.
Yanlış
Anladım.
Öyle kapımı çalarsın değil mi?
Tekrar tadına baktım.
Dur kız Zeynep'i açayım.
Aynı yani. Çok Bana hitap etmedi.
Şunu banlayayım şunu. Nisan Zeynep'i. Allah Allah. Arkadaşlar, bugünkü karakterimiz bu kadardı. Evimiz de bu kadardı. Bir dahaki konseptimiz ne olsun, short videomun yorumlarına lütfen yazın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Ve bu arada unutmadınız değil mi kanala abone olmayı?